Evet arkadaşlar, güzel ve güneşli bir Safranbolu günden hepinize merhabalar. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Bugün göz aşılarımızın tutup tutmadığını nasıl anlarız, nasıl test ederiz? Bunu hemen göstereceğim sizlere. Arkadaşlar geçen hafta yaptığımız bir aşı var burada. Size hatta videosunu paylaşmıştım. Yaklaşık bir hafta oldu. Şöyle göstereyim ben. Netleyip de gösterelim şöyle. Şöyle. Tabii netleyemedim. Evet. Şu güneş herhalde güneşe geldiği için netlikte bir, evet. Şu anda oldu. Evet arkadaşlar bakın gözümüzü koyduk oraya. Şimdi burada da yaprak sapımız var. Şöyle. Yaprak sapını arkadaşlar niye bırakıyoruz? Hem aşıyı test etmek için, yani aşımızın tutup tutmadığını test edebilmek için bırakıyoruz. Hem de o gözü oraya takarken yaprak sapından faydalanıyoruz. Onun için yaprak sapını az bir şey bırakıyoruz burada. Şimdi bir hafta veya 10 gün sonra şöyle bakın şöyle dokunuyorum buna. Veyahut da çok az bir kuvvet uyguluyorum aşağı doğru. Bakın sap düştü. Kolayca düştü. Bir aşımız da burada var. Şöyle. Bakın, sapı çok az bir kuvvetle aşağıya doğru çekiyorum diyeceğim ama netleyemedik. Evet şöyle yapayım. Şöyle yapayım, evet. Şöyle bakın yaprak sapını çok az bir kuvvetle aşağı doğru çekiyorum ve kopuyor. Şöyle dokunmanız veya çok az bir kuvvetle aşağı bastırdığınızda bu aşı sapı düşüyorsa bu aşınız tutmuş demektir. Hemen yaklaşık bakın bir karış üzerinden kesmiştim ben şöyle. Hemen dört parmak üstünden tekrar kesim yapıyorum. Buradaki bütün sürgünleri de temizledim. Sadece gözler kaldı arkadaşlar. Bakın buradaki gözler kaldı sadece. Bu gözlerimiz kaldı. Bu gözler haricinde anaçta hiç sürgün bırakmıyoruz. Şunu da kestim. Evet arkadaşlar bir aşımız daha var burada aynı şekilde. Şöyle yaprak sapını tutuyorum. Aşağı doğru çok az bir kuvvet uyguluyorum bakın. Koptu. Aşağı doğru kuvvet uyguladığınız kopmuyorsa bırakın arkadaşlar. Yani ya aşı tam yapışmamıştır, yapışmaya başlamamıştır, kaynama oluşmamıştır. Veyahut da hiç umut yoktur. Onun için dokunmayın.
Şöyle hemen bakın, bir karış üzerinden kesmiştim. 4 parmak üzerinden bu aşıyı tekrar kesiyorum ki sadece bu göz kalsın burada ve bu göz buradan yaklaşık bir hafta veya 10 gün içinde de bu göz buradan patlayacak. Şöyle bu göz buradan patlayacak ve buradan devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, göz aşılarında aşımızın tutup tutmadığını test ediyoruz şimdi. Şu yaprak sapını bırakıyorduk burada. Bu bizim test çubuğumuzdu bir nevi. Bu yaprak sapından test edebiliyoruz aşımızın tutup tutmadığını %90 oranında. Ben bu aşıyı bir hafta önce yaptım. Şimdi yaprak sapı olduğu gibi duruyor. Küçük bir dokunuşla yaprak sapının düşüp düşmediğini kontrol edeceğiz şimdi. Şöyle netleyeyim elimle. Şöyle bakın. Şöyle yaprak sapına dokunuyorum. Düştü. Burada da göz sağlam duruyor. Tabii çok ayrıntılı olarak göstermiyor ama şöyle içinde gözüküyor. Göz sağlam. Yeşil duruyor. Ben görüyorum buradan doğru. Bu yaprak sapına dokunduk. Düştü. Aşımız büyük oranda tuttu demektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bir aşı var. Bu aşıyı ben yapmadım. Bir arkadaşımız yapmış buraya aşıyı. Ama tepe kesimini yapmamışlar. Biraz uzun bırakmışlar şöyle. Bir karış falandı. Ben bir hafta önce buradan tepe kesimini yaptım. Şuradan. Baktım aşı yeşil duruyor. Yapışmış. Tepe kesimini yaptım bir hafta önce. Bakın aşı bir haftada hemen oradan patlamış. Tepe kesimini yapmazsanız, yani çok uzun bırakırsanız bu göz burada yapışır ama göz patlamaz arkadaşlar. Gözün patlaması için yaklaşık gözün 3-4 parmak yukarısından tekrar bir tepe kesimi yapmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, burada bir aşımız daha var. Yaklaşık bir hafta 10 gün önce yapıldı. Yaprak sapı çok küçük. Dokunuyorum, düştü. Biraz uzun bırakmışım. Yaklaşık bir karış kadar. Bunu tekrar bir şuradan tekrar bir kesim yapıyorum.
Şuraları da keselim. Sadece bu gözü bırakıyoruz orada. Şunları da alalım. Burada bir aşımız daha var ama bunun yaprak sapı kendiliğinden düşmüş arkadaşlar. Böyle de olur. Kendiliğinden düşebilir de. Kendinden düştüğü zaman da bu aşı başarılı demektir. Şuradan tekrar bir kesim daha yapıyorum. Ki bu göz burada yalnız kalsın ve güçlensin ve patlasın. Bu sene sürsün. Evet arkadaşlar, yaprak sapından aşı kontrolümüz bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol göz aşılı günler diliyorum.